Evet sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir elmalı kurabiye tarifi yapacağız. Önce ben böyle dört tane elmamı rendeledim. Bunu ocağa koyacağım. Bunun için bir bardak toz şeker, çay bardağı, bir çay kaşığı tarçın ve isteğe bağlı çekilmiş ceviz, ister, ne kadar isterseniz o kadar koyun. Bu ocağa girecek, bunu şimdi göstereceğim. Kurabiyenin malzemesine gelince iki yüz elli gram. Siz isterseniz margarin kullanabilirsiniz. Ben tereyağı kullanıyorum. Bir yemek kaşığı yoğurt, bir kahve fincanı pudra şekeri, bir çay kaşığı karbonat, bir paket vanilya. Şimdi yapım aşamasına geçeceğiz. Ocağı yaktım. Elmamı koydum. Bir çay bardağı şekerimi döküyorum. Bunu pişirmeye bırakıyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar tarçınını atıyorum. Ben biraz tarçınlı seviyorum. Bu elmalı kurabiye tarçın yakışıyor. Ve yarım çay bardağı çekilmiş cevizi ilave ediyorum. Tabii siz bunu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet, bu suyunu salıp iyice çekene kadar bunu pişireceğiz. Evet, elma pişti. Ben bunu soğumaya bırakıyorum. Hamurunu yoğuracağım şimdi. Makinamızı alalım. Şöyle iki yüz elli gram yağ koyalım. Tabii dediğim gibi siz margarinle de yapabilirsiniz ama ben tereyağıyla yapacağım. Pudra şekeri, kabartma tozu, dolu dolu bir yemek kaşığı yoğurdum ve vanilya. Şimdi bunu böyle biraz pişirmeye çalışacağım. Şöyle eleyerek ununu koyuyorum. Şimdi şöyle bir hamurun yoğunluğuna bir bakalım. Tutmaya başladı galiba.
Ben ununu biraz daha ekleyeceğim. Kıvamına baktım. Eritmeden yaptığımız için un kıvamını ancak elimizle ayarlıyoruz. Evet, hamurumuz yoğruldu. Elimle toparladım. Şimdi ben size iki ölçüde göstereceğim. İsterseniz şöyle geçireyim bunu. Böyle yapabiliriz. Şöyle göstereyim. İçine bolca koyup isterseniz böyle yapabilirsiniz. Çok katı bir hamur yapmıyorum ve çok açmıyorum. Sertleşmesin, oynamasın. Hamurla oynamıyorum yani. İsterseniz şöyle açıp, isterseniz şöyle de küçük küçük yapabilirsiniz.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't
Fırına gitmeye hazır. Evet, elmalı kurabiyelerimiz pişti. Afiyet olsun. Yapanın ellerine sağlık. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini açmayı unutmayın.